Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda karşınızdayız. Yine Cuphead çekiyoruz. Ben Cuphead!
Ben Mugman.
Arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. Lütfen like atıp abone olun. Takipçimiz çok az var. Bir de yorum atın.
Evet. Yorum. Bir de zile bassın.
Tek isteğim bu. Dur. Tek isteğim bu. Bir de şu gökkuşağını açtıktan sonra gökkuşağı yerini şununla konuşursak para veriyordu sanki.
Öyle mi?
Hı hı. Diye hatırlıyorum ama vermiyor.
Vermedi. Bir de ben konuşayım.
Vermedi. Vermedi. Bize özel vermiyor.
Şimdi bu ne? Hangi bölüm?
Süper 2'yi alacağımız bölüm hayaletli.
Müze bölümü.
Hı hı.
Burada ateş etmiyoruz. Şey mi yapıyoruz?
Hı hı.
Perileme mi?
Ay baba normal bölümleri özledim.
Şimdi mesela bu sağ tarafı ben perileyebilir miyim?
Tamam.
Lütfen. Hem o özelliğim düzelir.
Senin pellemen var zaten.
Bak.
İyi pelliyorsun. Bu dedeler hızlı, onları çabuk yap.
Tamam yani özelliğim var da benim yeteneğim yok.
Dedeler daha hızlı. He bak bu dönüyor mesela.
Ha. Oy.
Ucuz.
Evet, Allah'tan sen varsın yanımda.
<laughs> Ben de öylesine sıkıyorum. Bak Robot böyle. Gördün mü?
Bak periledim, gördün mü?
Bak Robot böyle, gördün mü? Şöyle alttan şöyle sekip de atıyor. Buradan da böyle atıyor. Kullanmak da eğlenceli. Gel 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 gel. Gel.
Uhu. Perilemek de güzel bir şeymiş ya.
Eğlencelidir kendisi.
Aynen. Yani geçtik mi?
Geçtik geçtik.
Ne verecek şimdi, bir şey mi veriyor?
Süper 2. Senin Süper 2'ni
Süper 2 ne oluyor?
sen 5 saniyeliğine ölümsüzlük kazanıyorsun. Ben de bir tane can kazanıyorum ama can öyle değil yani. Bölümde can sayılıyor ya, mesela bir canın gittiyse yine de o canı aktifleştirdiysen 2 can diye gözüküyor.
Anlamadım ama neyse. Şimdi Süper 2 mi yapalım yani bunu?
Boş ver. Hı hı.
He?
Evet, ben burada bunlardan tarayayım.
Bu Shot B var ya, bu kalsın mı bende böyle?
Kalsın.
Bu da böyle kalsın mı? A.
Kalsın.
Tamam. Şimdi nereye?
Dur.
Geçme beni ya. <laughs>
Bir tane Lanengün yapalım mı?
Ne?
Normal bölüm.
Kontrol sende kanki.
Şurada. Bir şey söyleyeceğim. Bunu geçip şey yaptığımızda ne oluyor biliyor musun? İkinci ada bitiyor.
Ders ne yapacağız? Şu zarı mı?
Zarı değil. Üstte ejderha var. Ama bölümü de geçelim.
Tamam.
Tam silahları iyi kapat. Yok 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 yok. Şu robot bu bölümlerde işe yaramaz.
Ben de değiştireyim o zaman. Nasıl yapıyoruz?
Yani seni değiştirmen ona Chesro.
Şunu mu alayım?
Ha. Tamam, görüşürüz. <laughs> Hop hop. Ya en nefret ettiğim lanen günlerden biri.
Oo, benim silaha bak. Ne yapıyorsun şimdi? Üstümüze gidiyor.
Evet. Bak şimdi bu kartları pelleyip üste çıkıyoruz da ben chalice almayı unutmuşum, neyse.
Ne o?
Şu kartları pelleyip üste çıkıyoruz dedim ya.
Ha. Oo, ben geçmiş olsun.
Ben de chalice alacağım vallahi.
Çok zor bu bölüm ya. İkimiz aynı anda çalışı olamıyor muyuz?
Yani olamıyoruz. Ben alıyorum, sen elinden düşürüyorsun, sen alıyorsun, ben elimden düşürüyorum. Chalice'in kullanımı da zor bir karakter zaten. Yukarıda. Şu küçük ördekler. Nice.
Ben neredeyim ya?
Yukarıdasın. Arabalardan görünmüyor. Gel.
Oo.
Merak etme, hep böyle ilerlemeyeceğiz.
Ben de inemiyorum.
Kaldı pellemen lazım. Aa ya. Öldü. Kolay, mini bosslar kolay ölüyor.
Ha.
Bölümün içinde bile boss var ya. Mini boss. Bir şey söyleyeceğim. Bölümleri, oyunu oynarken bölümleri geçmek zorunda değil.
Uuu.
Sadece para için geçiyoruz bölümleri.
Öyle mi?
Evet.
Ya bu da bir oyunun bölümü değil mi?
Bölüm de geçmek zorunda değiliz. Para için geçiyoruz. Asıl amacımız bossları öldürmek. İlerle ilerle. Baba senin sonsuz canın var ya.
Dur kanki.
Relax ol.
Ya olsun canım, biz de işte biraz ustalaşmaya çalışıyoruz. Ne değdi bana yine ya?
Şu top atıyor ya.
Ya ölüyorum, nasıl öldüğümü de anlamıyorum ya. İşin şeyi de o yani.
Bir de iki kat can şeylerde etkili olmuyor bölümlerde. Hani boss adamların iki kat canı var ya. Boss iki kişi oynadığımızda bossların iki kat canı oluyor ya. Bu geliyor muydu? Böyle bir şey hiç hatırlamıyorum.
Yukarı yukarı. Bak bu böyle bir adam. Bak göreceksin, hemen yukarı çıkman lazım. Ha, zaten yukarı. Bak. Hep bu aşağı atıyor. Aa ne attı ya? Ne değdi yani bana? Canım gitti bir türlü. Ha tamam, böyle kal, böyle kal, böyle kal. O yukarıdan atacak hep.
Kankam benim be. Şöyle yatsam.
Bunlar ilerliyor, düşersin. Çabuk gel. Yukarı, yukarı, yukarı. Relax.
Sen söylüyorsun ya. Onun benim beynimin yazıp. Neredesin?
Baba durdur hemen, durdur, durdur.
Nerede durduruyorum?
Ya baba unuttun mu?
Ha.
Kadar değil. Öldüm.
Peki tamam. Bu ben ölü kolum verdim bana.
Evet.
Yani ben sen oynama dedim kısacası.
Baba geçmek için.
Tamam babacığım.
<laughs> Senin elinin teline de alışmış bu. Değişik geldi be.
Stresten ısıttım.
<laughs> Olamaz.
Geçtik mi?
Evet geçtik. Geçtik.
Benim sayemde. Ben geçtim. Benim Mugman geçti.
<laughs> Evet.
İlk defa Mugman bir oyun bitirdi. Kaç dakika? 3 dakika 13 saniye.
Yine çok. Çok.
Çok mu süre?
Yani çok. Bak böyle normal oranlarda sarı diye gösteriyor. Normalde bu bölüm bir dakikada geçmeliyiz.
Daha neler canım sende. Normal geçtik işte.
Evet ben
Bence iki kişiyle normal. Tek kişiyle daha kısa sürüyordur. Olabilir mi? Yani hep ateş ediyoruz daha yani şey sonuçta.
Chaser yerine Lobble al bak. İşimiz biter Chaser alırsan. Son halin, Son halinde
Bu mu? Şunun yerine de Chaser alsam.
olmuyor işte.
Üçlü yerine.
Hayır, o asla Chaser kabul etmem. Kabul etmem.
Neden?
Kabul etmem.
Tamam peki canım.
Üçüncü boss'ta bir şey attığı şeye ateş ediyorsun, tamam mı? Dörde bölünüyor.
Tamam.
Daha hızlı oluyor. Mahvediyor. Özellikle üçüncü hali. Takip ettiği için onu vuruyor. O top bilerek vuruyor ya. O top dörde ayrılıyor.
Hı hı. Allah Allah.
Bu ne ya?
Ya
Üf, ben tamam hayatta geçemem ben. Zıplamalı mıplamalı. Oha. Aa bak şey bakladım da diyorum. Church dedim mi? Ne diyor?
çok ben bu boss'u çok hatırlamıyorum doğrusunu söyler.
Bu ne ya? Bulutların üstünde nasıl durayım ben böyle? Ben normalde
Ya ben bu boss'u hiç hatırlamıyorum var ya.
bunu hatırladım ya. Yazlıkta oynuyordun, hatırlıyor musun?
Ha, yazlıkta oynuyordum evet, ben bunu eşkerle oynuyordum.
Aynen. Kurtardın beni galiba.
Benim de iki canım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bunu oynamasam bu bölüm daha iyi sanki. Ya ben nereye kaçayım arkadaş? Bu oyunu kim yaptı ya?
Chat ve Jet. İki kardeş.
Ya bunun ikisi de bence şeymiş bunların ya, bu iki kardeş.
Ne? Ne? Ne?
Biz bir oyun yapalım da hiç kimse geçemesin falan demişler yani bence. Aynen. Nereden ne gelecek şimdi?
Bilcan. Bir canımı da kaybettim. La la la. Arkadan arkadan gelecek. İleri gel.
Bir saattir oynuyorum, senin adamına bakıyormuşum ha. <laughs> Nasıl ölmemişim ama o arada. O da inanılmaz yani. <laughs> Ya bizim bu silahımız bir işe yaramıyor gibi hissediyorum ben ya.
Yo, yarıyor yarıyor. Çok. Bir de hasarı da çok.
Adama doğru dönük olmamız lazım ama.
Evet. Bu benim için kolay. Senin için zor. Biraz bu hali kısa sürüyor.
Ben neredeyim?
Hatırladığım kadar iki kişi o kadar zor olmuyormuş bu. Üçüncü haline geçiyoruz. Dikkat et. Çok dikkat et. İleri gel, ileri gel.
Kanki neredeyim?
Bak ateş ettik o küçük şeylere.
Tamam beni boş ver.
Bu hatırladığımdan daha zor. Sen Chaser falan mı aldın gizli gizli?
Ben öldüm, arkadayım.
İmkansız. Ben sana söyleyeyim. Abim bir de Cuphead'i ilk defa görüyordu. Ben bunu geçerim ya. Ne var ya <laughs> diyordu.
Ya böyle bir şey yok ya. Sadece hedeflerden kaçsam. Yok arkadaş ya. Böyle. Ya dünya saçmalığı ya.
Şunu var ya bak mesela ben bunu bu çizgi filmi bu oyunu YouTube'da izlesem mesela videosunu derim ki yani dünyanın en basit çocuk bebek oyunu falan derim yani. Al öldüm yine. Ama yani yemin ederim bak net yemin ediyorum.
Kendimi senle karıştırdım. Ya üf ya.
Ya sen beni boş ver ya, ben yaşamayayım ya. Benim sinirim bozuldu.
Konuşmaya devam et.
Ne anlatacağımı bile unuttum yani düşün. Bak benim oynadığım gerçekten en zor oyun.
Ben eminsin değil mi?
Düşünüyorum bir taraftan da bunu söylerken. Eminim ya.
Dünyanın en zor bir de King of bir şey bir şey vardı sanki.
Ne o?
Bir tane şövalye vardı bir şeyler.
Ben mi oynuyordum?
Yani yok sen oynamıyordun da böyle bir oyun da var.
God, God of War mı ne? Yok, God of War falan zor değil yani.
Böyle bir tane şövalye var işte. Bilmiyorum adını unuttum. ChatGPT.
Mesela annem bunu tekte geçer.
Annem.
<laughs> Direkt şey off tuşuna basar. <laughs> Tek atar yani.
Of.
He, PlayStation'ın kapama tuşu var ya, off.
Ha. Sinir oldum. Şu boss'un özellikle dibine
Biraz kartlarım dolacak birazdan. Doldu.
doldu.
Şu an mesela ne oluyor? Bu ekstra can.
Baba anlatamam bak vallahi.
Tamam tamam, anlatma.
Vallahi billahi. Vallahi. Çok adrenalin patlaması.
Son halim bu. Geçtin mi?
Evet.
Gerçekten. O kadar da zor değilmiş ya.
Ben bunu daha zor hatırlıyorum. Bilmiyorum <laughs> ama iki kişi olsaydı hala.
Bakalım puanlarımıza.
<laughs> Normal.
Okey. Videoyu sonlandıralım. A aldım bu arada.
Evet A aldım. 6 A da var ama. <laughs>
Bu ne boss'uydu?
Green Matrix ejderha.
Ben Mugman.
Dur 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 daha bir şey daha yapalım.
Ben neredeyim bu arada ya?
Şey düğmeye bas.
Basayım.
Şimdi şununla konuşsam iki tanesini de açtım. Şimdi şununla konuşsam ne olur?
Konuş bakalım. Bla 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 bla.
Ya yine vermiyor. Bir de şey vardı.
7 altınımız var, bir şeyler almayalım mı? Shop'a gitmeyelim mi?
Bir de şeye gidelim.
Azıcık para ezelim hadi.
Şurada bir tane paylanço gibi bir şey var. O da para veriyor muydu?
Şuradan kestirmeden geliş var mı?
Hatırlamıyorum. Baba paramızı alalım. Bir de animasyonumuz var onda. Yok ya heyecan olsun biraz. Üçüncü araya geçmeyelim daha. Bir tane animasyon vardı da geçmeyelim. Heyecan.
Daha yok.
Heyecan. Ben o animasyonu da biliyorum. Yani bunu
Ben ne alayım kanki?
Güzel bir silah yok.
Sen her şeyi aldın zaten. 4 tane bir şeyin kaldı. Değil mi?
Yo daha geliyor. Üstten geliyor.
Geliyor mu? Bu ne?
Sen benim kullandığım var ya bir tane.
Hangisi?
Ama senin Chaser'ın var. Gereksiz bu işte.
Tamam bu.
Çal çal ya. Öylesine hepsi ya yukarı doğru atıyor da aşırı gereksiz bak, aşırı gereksiz.
Bu ne? Ya ben bir tane şu smoke bomb'dan alayım.
Rastgele rastgele ben de alıyorum ondan.
Hani kayboluyor değil mi bu? Ben bunu alacağım ya. Bu ne? Şey lokum.
O kendi peliliyor atladığında kendi peliliyor.
Şeker. Can alayım mı ekstra? Can veriyor mu?
Yani senin pelleyince canın var yani daha iyi.
Tamam, ne alayım o zaman? Almayayım hiçbir şey. Mecbur alacağız bir şey. Şu dörtlüklerden alayım bari, param biz.
Al. Şey al ya, çal çal.
Şu mu?
Yanındaki değil, onun yanındaki onu al.
Bu.
Tamam.
Sen bu oyunu daha önce bitirdin ya mesela. Oyunu bitirdiğinde bunların hepsini alabilmiş oluyor musun?
Yani ben bile bütün paraları alamadım. Satranç taşları vardı ya, ikinci partta vardı onlar.
Hmm.
Onları geçmen lazım. Onları geçince iki tane para veriyor Osmanlı lirası.
Geçtik ya onları.
Geçemedik ki. Bir tanesini bile geçemedik onların.
Oynadık mı beraber?
Oynadık da geçemedik.
Geçememiş miydik? Hatırlayamadım. Peki çıktım.
Neyse.
Okey.
Bugünkü videomuz da sonlandı.
Evet.
Bizi takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı, bir de orada bir zil tuşu var, ona basın. Gerisi bir de yorum. Yorum tabii ki de yorum.
Bu videoların devamı gelmesi için değil mi babacığım?
Bu videonun devamları gelmesi için. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Ben Mugman.
Ben Cuphead. <laughs>